Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin merakla beklenen yeni sezon dizisi Kör Nokta'dan ilk tanıtım videosu yayınlandı. Oldukça etkileyici bir tanıtım herkeste merak uyandırdı. İşte arkadaşlar, herkesin heyecanla beklediği dizi yakında yayınlanacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.